Doğduğum ve yaşadığım ülke her ne kadar uzaktan bakıldığında iyi olarak lanse edilse de gerçekler tam farklı yönde kendini gösteriyor. Örneğin kapitalist sistemin işçilerin, emekçilerin sağlık sorunları çözmesi bir yana pandemi döneminde daha fazla kar hesabı yaptı. İşçi ve emekçiler hayatın zorluklarıyla boğuşurken devlet ve hükümet milyarları tekellere ve silahlanmaya ayırdı. Tüm bu zorlukların içerisinde hepimizi umutlandıran ve bize sorumluluklar da yükleyen gelişmeler de var. Fransa, İngiltere ve son aylarda Almanya'da da yaşanan işçi ve emekçi eylemleri son yılların en kitlesel eylemleri olduğunu söyleyebiliriz. İster buralarda, ister Almanya'da ya da Fransa'da bu çalışmanın ana motoru ise işçi sınıfı olacak. Bu anlamda yaptığımız en basit işten en karmaşık işe kadar bu amaca hizmet eder. Tıpkı bugünkü düzenlediğimiz Evrenselle Dayanışma etkinliğimiz gibi.
Hani çevrenizdekileri e-gazeteye abone yapmak, basılı gazetenin de aslında maliyetler çok daha ağır tabii. Kağıt her gün artıyor, matbaa harcamaları artıyor. Varlığını sürdürmesi açısından önemli. Bir de nasıl bir döneme girdiğimizi herkes biliyor. Ve şu anda daha asgari ücret alınmadan erinmeye başladı. Öyle bir dönemden de geçiyoruz aslında yeni asgari ücret açısından da bakıldığında. Emekçiler açısından sokakların dolacağı bir dönem olacak bu. Yani siyaseti de etkileyecek bir emekçi dalgalanmasına tanıklık edebiliriz. Emekçilerin Evrensel'e çok ihtiyacı var. Çünkü tek sınıf gazetesi. Türkiye'nin abartısı söyleyebiliriz ki sınıfa yakın duran gazeteler olabilir ama fabrikaları tek tek vardiya vardiya takip eden tek gazete Evrensel. O açıdan da onun yaşatılması hayati önemli ve size o açıdan güvendiğimi bir kez daha belirtmek istiyorum bir Evrensel emekçisi olarak. Bu dayanışma etkinliği için de çok teşekkürler.
Hepimizin dünya genelinde işçi sınıfı partilerinin programlarına, bildirilerine yazdığı bütün dünyanın işçileri ve ezilen halkları birleşin sloganı bir kez daha bize gösterdi ki bu dünyanın emekten yana yaşanabilir ve giderek gelecekte sınıfsız, sömürüsüz, savaşsız bir dünya olması için işçi sınıfının birleşmesine ve ezilen halklarla birlikte bu köhnemiş düzene karşı güçlü bir mücadele vermesine bağlı. Aksi takdirde maalesef, maalesef son noktada kaderimizi, geleceğimizi, yarınlarımızı burjuvazinin çizdiği ve onun belirlediği kendi iç çatışmaları, kendi iç mücadeleleri tayin ediyor. Biz o döngüyü güçlenerek aşabiliriz, güçlenerek kendi lehimize çevirebiliriz.
Yarınlarımıza dair özlemlerimiz gerçek olmaya başlar ve biz o yolda geleceği kazanma yolunda gelecek kuşaklara daha büyük, daha güçlü miraslar bırakabiliriz. Bunlardan birisi evet işçi sınıfının gazetesi. Türkiye'de işçi sınıfının yıllardır bir günlük gazetesi var. Sadece günlük basılı gazetesi değil, aynı zamanda görsel birçok mecrada onun parçası olan birçok yayını var. Bunu büyütmek, bunu güçlendirmek ve bunu günümüzün ihtiyaçlarına, amaçlarına uygun olarak kullanmak çok önemli. Ve aynı zamanda işçi sınıfının bir partisi var. Emek Partisi. Dolayısıyla işçi sınıfının partisi ne kadar güçlü olursa, işçi sınıfının gazetesi ne kadar güçlü olursa, o ne kadar büyür, etkili ve güçlü bir mücadele aracı olursa, partisi ve gazetesi geleceği inşa etme yolunda işçi ve emekçilerin umudu da o kadar büyük olur, güçlü olur.